Ama sekiz tane yaptık ya orayı.
Hayır, o başka bir şey. Bu yok.
Bir
Burada seri başları üç tane Silivri takım olduğu için e, A ve B grubuna düşecek iki tanesi. Bir tanesi otomatikman onunla eşleşecek. Onun için burada kura çekimini yapalım diyorum. Evet, çekelim.
önce grupları, grubumuzu tamam, grubumuzu çekiyoruz.
Siz de, yok, e, grubunuzu çekiyorsun abi. Bir tane Hayrettin abi buyur.
Tamam.
Tamam, ben bunları Hayri abi olmadığı için mecburen alıyorum.
Aldım. Aç haydi bakalım.
Ee, Hayri abinin yerine de aslında bir şey Gel, gel Evrencim.
Çeksin. Evren çek yavrum sen.
Genç olarak şey yapalım. Abi içeri Doğukan'la ne sarmışsın var.
Ver.
B grubu.
Aç onu.
A grubu.
Orası
Aç onu.
A grubu.
A grubu.
Aha.
Alalım.
Hocam seninki?
B.
B grubu.
B grubu.
Tamam.
B ve A.
Aileler. Aileler geriye girerse şimdi.
Evet.
Nereye girdi?
A.
A'ya girdi.
A.
Tamam.
Gel böyle. Hayri abiler ses yaptı değil
Tamam. Aynı
Master'lar,
mi? Ses yap.
ses yap.
Sesyat ve Master'lar aynı grupta oldu.
Master'lar aynı grupta oldu.
Evet.
Ee, Ufuk abi veteran diye geçiyor değil mi?
Silivri Veteranlar.
Silivri veteran da ayrı grupta oldu. Şimdi bunları şey yapalım abicim.
Tamam.
Ee,
Bunların altına takımlar
evet.
Gelecek.
Evet.
dizilecek şimdi.
Evet. Ama evet.
Çıkacağını
Sıkıntı yok. Onları da A B yapabilirdik gene.
o zaman şöyle yapın. Yine bunları kapatalım.
Evet.
Siz şeyin adına, gelmeyenlerin adına çekin.
Tamam. Tamam. Yani herkes evet.
Samsunlar Derneği kendisi çeksin.
Şunları bir şey yapalım abi. Katlayalım.
Aynı şekilde gene katlayalım.
Gene bir e...
Hangi grupta olduğunu ona göre şey yapalım.
Aynen öyle. Aynen öyle.
İki tane çekecek o zaman. Bir oradan
Tabii A ve A ve B grubu.
Yok çekecek zaten A B, sen A B'yi yazdın mı? Tamam, buraya yazdı.
Alo. Biler adına çekeceksin.
Gazitepe'yi çekersin.
Tamam, ben Gazitepe'yi
Celal.
Gelmeyenler Gazitepe adına,
çekiyorum. <laughs> Gene bize Gazitepe düştü ya.
Ses yat, ses yat burada.
e, Selim Paşa adına ve Kavaklı adına.
Ses yat burada, tamam.
Tamam. Bilen abi buyur abi. Sen seç abi.
Bismillah. Grubunu belirliyorsun.
Evet.
B grubu abi çekmişimdir. A grubu. Vay maşallah.
A grubu. Oo.
Vay maşallah.
A grubu var ya, du duyan gelmiş.
Herkes A grubunu çekiyor ya. Ne var bu A grubunda ya?
Ben de Gaztepe adına mı çekeyim?
Hadi sen de Gazitepe adına çek.
Ben de kendi köyüm
Sen birini, sen birini
Zaten A çekersen A dolu ya otomatik olarak.
adına çekeyim. Evet. Tabii.
Gerek yok. Geç.
Evet.
Böyle oldu çünkü.
Zaten bir A daha çıkarsa bitiyor iş.
Dört takım olmuş.
A. Gaztepe.
Allah Allah. İki tane B var burada, gene A'yı çekti bak, görüyor musun?
Dört oldu. Evet.
o grup oldu. Bitti.
O zaman buradan
Diğerleri diğer gruba.
Tamam, o zaman öbürleri de B grubuna kaldı.
Bu grup yanıyor. Bu grup tabii Celaliye, Silivri, şey, e, Selim Paşa,
Alev aldı. Selim Paşa, Celaliye, Silivri Veteranlar,
Arena Master.
Arena Mas.
Arena Master'lar.
Ya
Tabii Cenk'in ne getireceği
Belli olmaz. O da belli olmaz.
Doping testini alacağız abi. Siz başlayın isterseniz.
Olur abi.
Saatler şöyle olacak abi. E, yirmi beşer de şeyden e, çift devreli olacağı için yedide başlayacak iki şey.
Tamam. Diğeri de sekizde başlayacak.
A grup burada yedide başlayacak. B grup burada yedide başlayacak.
B grubu
O zaman diğerleri de sekizde.
yani bir saat sonra işte
Diğer
Şimdi
zaten ancak olacak.
eşleşmeleri de ben...
eee, bir maç bizim maçımız olsun, bir maçta Master'ların maçı olsun.
Evet. Evet. Öyle, öyle olacak. Öyle olacak zaten abi.
Yan taraf.
Şey,
Aynı anda yedide başlayacaksınız.
Aynı anda hepimiz orada
ışıklandırma nasıl?
Ya Atakan abi ışıklandırmalara baktım.
olmuş olalım yani.
Ben orada çocuklara da oynadım. Işıklandırma. İyi, yeterli.
Yeterliyse sıkıntı yok.
Zaten dokuz buçukta biraz şey oluyor.
Yok ha, altı, altı buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk hava kararmadan ben çok fazla ha, ışıklandırma sıkıntı yoksa tamam.
Sıkıntı yok abi. Şey olabiliyor.